Ya Rabbel Alemin, bu merasimin oluşmasında vesile olan kardeşlerimizin gönüllerinden ve niyetlerinden geçirdikleri ve Nuri amcanın bundan 40 gün önce rahmeti Rahmanına tevdi edilen Nuri amcanın da ruhuna ve bütün ecdadının ervahına bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buraya uzaktan yakından teşrif ederek, bizi sabırla dinleyerek, duamıza iştirak ederek şu anda ellerini semaya kaldırmış, gönüllerini sana bağlamış, boyunlarını bükmüş, canı gönülden amin diyen siz aziz cemaatimizin, hafız kardeşlerimizin de, bütün geçmişlerimizin de usul ve furularımızdan, aba ve ecdad, ümmehat ve ceddatlarımızdan, yedi silsilelerimizden, bütün geçmişlerimizin ruhlarına ayrı ayrı bağışladık, vasıl eyle ya Rabbi. Bizler de bir gün onların haliyle halleneceğiz. İşte o zaman o dakikalar geldiğinde bir taraftan şeytan imanımızı çalmak isteyecek. Ya Rabbi, ona fırsat verme. Ya Rabbi, Allah Allah diyerek imanla, Kur'an'la huzuruna gelenlerden eyle. Son nefeslerimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek huzuruna tertemiz gelenlerden eyle Allah. Ya Rabbi, ömrümüz ne kadardır bilmiyoruz. Ömrümüzün geçen kısmında bir takım işlemiş olduğumuz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle. Ayıplarımızı setreyle. Rızana layık eyle ya Rabbi. Ömrümüzün kalan kısmındaki hayatımızı da senin rızanı kazanacak güzel amellerle süslemeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, tembellikten, gafletten, dalaletten, zulmetten, her türlü kötülüklerden, nefislerimizin şerrinden lütfu kereminle koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu dua ve niyazlarımızı duaların geri çevrilmediği güzel mekanlarda ve makamlarda yapılan dualara ilhak eyle. Ya Rabbi, bizlere birlik ve beraberlik, dirlik, düzenlik ihsan eyle. Ya Rabbi, bir takım oynanan oyunlara düşürme bizleri. Ya Rabbi, Allah için birbirimizi sevmeyi, birbirimizi saymayı, birbirimizi din kardeşi olarak saymayı bizlere nasip Eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bir takım oynanan oyunlara bizleri alet etme. Ya Rabbi ülkemizi, İslam ülkelerini birlik beraberlikten ayırma ya Rabbi. Her türlü afat-ı semaviye, afat-ı araziyelerden, her türlü desiselerden koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu mübarek dakikalarda inanıyor ve biliyoruz ki inşallah meleklerinle bizlerden övünürsün. Ya Rabbi övündüğün kullarından eyle. Ya Rabbi rızanı kazananlardan eyle. Ya Rabbi cennetine giren, cemalini görenlerden eyle. Ya İlahel Alemin, şu mübarek dakikalarda Kabe-i Muazzama'nda, Ravza-i Mutahhara'nda gözyaşlarını seleden aşıkların dualarına lütfen bizim dualarımızla ilhak eyle ya Rabbi. Bu vesileyle bütün hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Ya Rabbi evlerinde veya hastahanelerde inim inim inleyen, tımarhanelerde ne dediğini bilmeyen bütün hasta kullarına da şifalar ver. Ya Rabbi evlatlarımızı ulema-i amilin, sülehâ-i salihin, avliya-i şakirinden eyle. Din-i mübin İslam'a hizmet edenlerden eyle. Kur'an'a hizmet edenlerden eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu dualarımızı en güzel şekilde lütfen kabullerin en güzeliyle makbul ve muteber eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli iman, ehli İslam ervah için bundan 40 gün önce rahmet-i Rahmanına kavuşan merhum amcamızın ruhunun şad olması için şurada amin diyen siz cemaatimizin, cümlenizin ve cümlemizin de bütün geçmişlerimizin ayrı ayrı ruhları için, hayırların fethi için, şerlerin defi için, gönüllerimizin ve gönüllerimizin muradı için, Allah rızası için El Fatiha.